Selam benim canlarım, selam. Bayram temizliğindeyiz. Annemle beraber cam siliyoruz. Bahçeleri yaptık. Yıkadık. Su tuttuk hortumlarla. Seni göstermiyorum, rahat ol. Ondan sonra güzel pırıl pırıl oldu. Şimdi içeriye girdik. Anne çıkma, oraları ben alırım. Şimdi bir tarafın camını sildik. Diğer odanın camındayız. Annemle beraber cam siliyoruz.
Teyzem de yemek yapıyor.
Ha, teyzem de yemek yapıyor. Semizotu yapıyor. Makarna yapıyor. İşte böyleyken böyle canlarım, bayram hazırlığı. Annem başkumandan yönlendiriyor bizi. Şöyle yapalım, böyle yapın diye. Annem titiz. Annem titiz. Anne, seviyor musun sen temizlik yapmayı?
Hı?
Temizlik yapmayı seviyor musun?
Severim tabii. Niye sevmeyeyim canım?
Ha, severim tabii, niye sevmeyeyim diyor. Ben hiç sevmem şahsen. Hiç temizlik sevdiğim bir şey değil. Yani zorlan güç bela işte yapıyoruz. Ne yapalım? Yaşamak için yapıyoruz yani. Ama annem titizdir yani. Bayağı böyle mum gibidir her yer. Bizden de öyle olmamızı bekler. Öyle değilsek kızar, döver, gebertir. <laughs> Yok yok, dövme yok, gebertme yok da söylenir yani, kızar, şikayet eder. Geçen gün bana geldi. Önce bir girdi, daha kapıdan girdi. İlk iş hemen bir evi dolaşmak. Elif'in evinin durumu nasıl? Derli mi, toplu mu, düzenli mi? Çünkü en dağınık benim. Kardeşim de onun gibidir. Kardeşim de titizdir, topludur. Her yeri mum gibidir. İkisi mum gibidir. Ben de eğri mum. Ondan sonra benim yani dağınıktır biraz. Kafamda dağınık olduğu için evde dağınık. Demek onların derli toplu kafaları herhalde. Evleri de öyle demek ki.
Ben çekim yapmıyorum da.
İşte öyleyken böyle canlarım.
Başka bu hanım değil mi?
Teyzem de diyor ki bana cam silerken kaça geliyorsunuz, kaça yapıyorsunuz diyor. Dedim ben de 3000 ama diyor daha halı yok, koltuk yok. E dedim bizde böyle.
Sen Gürcistan'la başkasınız siz.
<laughs> Ay işte böyleyken böyle yani. Şimdi hadi dedim onlara yardıma geleyim dedim. Onlar fazla yorulmasın diye hep beraber yapalım dedik. Böyle işte bizde bu durumlar bu şekilde. Cam silmece, böyle camları siliyoruz.
Çok bir şey değil ama.
Balkon şey oldu yani, bahçe çok güzel oldu. Bahçeyi güzelce temizledik. Şimdi işte süpüreceğiz, sileceğiz.
Yarın bir Mustafa koyar.
Öyle. Durumlar bizde bu şekilde. Bakalım annemin peşine takıldım. Nereye götürse gidiyorum yani. Çıt çıkmadan susuyorum. Tamam anne, öyle anne, peki anne diyorum. Ah ama içimden neler konuşuyorum neler. İşte böyle işlerimiz kolay olsun. Kurban Bayramı geliyor. Oo, Kurban Bayramı Hayırları vesile olsun. Kabul etsin Rabbim. Bütün herkesin kurbanlarını kabul etsin. Bir taraftan da şunu da düşünmek gerektiğini ben kendimce düşünüyorum. Elif, bu kurban bayramında neyi kurban edeceksin Allah için? Nefsindeki neleri kurban edeceksin?
Bol bol tekbir.
Ben bol bol tekbir diyor annem. Ben cimriliğime kurban etmeyi niyet ettim Rabbim için. Cimriliğimi öldürmeyi niyet ettim onun için. Fark ediyorum ki şükürde cimriyim. Takdirde cimriyim. Onayda cimriyim. Güzellikleri görmede belki cimriyim. Rabbim cömert olmayı nasip etsin. Her anlamda cömert. Cömert dediğim zaman ilk önce para geliyor aklımıza ama
Abla, ne oluyor söyle benim gelince kimle uğraşıyorsa buraya uğrasın da vereceğim ben sana.
para bir kısmı sadece. Ama güzel bir sözde cömert olmak değil mi? Takdirde, sözlü ya da sözsüz fark etmez. Takdirde, onayda cömert olmak. Kendinden memnun olmak, mutlu olmak, hayatından razı olmak, bunların hepsi cömert olmakla da ilişkili olduğunu düşünüyorum.
Aklını al da.
Bu konuda ben biraz cimri olduğumu fark ediyorum. İşte böyleyken böyle canlarım. Şimdi ben işimin başına dönüyorum. Sizleri seviyorum. Öptüm sizi. Elif Yersel.